Evet, herkese iyi günler. Bir günü daha geride bıraktık. Şimdi en son hafta sonu bir video yapmıştım. Bir kısa bir video olmuştu. Yine çok kısa bir şekilde bugün salı gününü bitiriyoruz. Bitirdik hatta. Şu anda endeks %4.4 yukarıda. <clears throat> 9715'ten bitirdik günü. Oldukça ciddi bir yükseliş oldu. Bugün de şöyle bir ufak bir yorumla geçmek istedim. Şimdi bakıldığında endekste iyi bir tepki aldık. Yani hisse senedi kısmında 9000'lerde savaş vermişti dün. Özellikle varlık fonu olduğunu sandığımız olan o alışlar çok ciddi bir şekilde orada bir set çekmişti ve endeksin 9000'in aşağısına çok fazla düşmesine engel olmamıştı. Oradan tekrar bir tepki almıştık. Günü yukarıda bitirmiştik %3 gibi. Bugün de %4,5 gibi bir yukarıda bitirdik 9715. Şimdi çok çok sert ve şok bir düşüşün ardından bir tepki geliyor. Ben bir tepki olabileceğini ama bu tepkinin çok güçlü olmayabileceğine yönelik ikazım olmuştu hafta sonu. Benim tahmin ettiğimden bir miktar daha güçlü bir tepki aldık aslında. Hani 9600'ler önemliydi. Endeks bu seviyelerin üzerine çıktı. Hani daha çok 9600'e dek bir tepki olur. Belki oralardan bir realizasyon olabilir şeklinde bir fikrim vardı. Niçin böyle oldu? Elbette ki yani hisse senetlerinin de alınan pek çok önlem var. Bunları da söylemiştik. Yani SPK'dan, Borsa İstanbul'dan türlü önlemler gelebilir. Onları bir görelim, izleyelim. Kurun hareketini bir görelim. Faizlerin bir hareketini izleyelim. Ondan sonra daha sağlıklı yorumlar yapabiliriz şeklinde bir yorumumuz vardı. Nitekim şimdi işte üstünden 2 gün geçti. Pek çok olay oldu. Pek çok önlemler alındı. Açığa satışlar yasaklandı. Gün içi açığa satış da yasaklandı ve şirketlere hisse geri alımı için çok ciddi rahatlıklar verildi. En son bugün işte BDDK'da bankaların geri alımında yapmış olduğu, kullandığı işlemlerde çekirdek sermaye yeterlilik rasyosu hesabının içerisine alınmayacağını da ifade etti. Yani açıkçası pek çok şirkete girin hissenizi alın şeklinde bir mesaj verilmiş oldu. Bunları da aldık, bunları da görüyoruz ve izledik. Bu nedenle de biraz daha yukarı bir hareket oldu. Şimdi bunların haricinde Tabii ki kur çok önemliydi. Kurda dikkat ediyorsanız 38'i bir sınır haline aldık ve 38'in üzerine yükselmeyen bir kur var. Yani orada zaten yabancının ilk işte birkaç gün, hatta dün de dahil olmak üzere bir çıkış yaptığını biliyoruz. Yaklaşık Merkez Bankası'nın rezervlerinden 23-24 milyar doların eridiği de zaten biliniyor. Ama yani bizim en çok merak ettiğimiz şey acaba hane halkının dövize olan ilgisi ne durumdaydı? Bugün işte Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bir yabancı yatırımcı toplantısı var. Oradan işte haberler aldık. Mesela oradan çok net rakamlar verildi. Aslında dövize olan alımların çoğunun yabancılardan geldiğini, %60'ının yabancı, %30'unun şirketlerin döviz ihtiyacından ötürü oluştuğunu ve %10'unun vatandaştan geldiğini ifade ettiler. Yani biz bunun daha fazla acaba olur mu, bu olay daha da artar mı diye endişe ediyorduk. Gördüğümüzle şu anda hani dövize hane halkından çok ciddi bir yönelme yok. İlk günlerde olmuş ama yani döviz tevdiat hesaplarında bir 2 milyar dolarlık bir yükseliş var. Onun bir etkisini almıştık. O da biraz ürkütmüştü. Çünkü eğer o devam etseydi kur daha da yükselecekti ve ondan sonra zaten enflasyon falan iyice ipin ucu kaçmış olacaktı. Bu konular son birkaç gündür hani ekonomi yönetimi olarak piyasaların istediği hareketler yapıldı. Yani piyasalar her zaman aktif bir yönetim ister. Sürekli ortada olun, sürekli mesajlar verin ve önlemler alın ister. Nitekim bunları ekonomi yönetimi olarak gayet bir hızlı ve düzgün bir şekilde yapıldı. Mesajlar hızlı bir şekilde verildi ve piyasalardaki bu dalgalanma bir miktar daha şimdilik yerine biraz daha kontrollü bir şekle girmiş gibi duruyor. Yani en azından kurda korktuğumuz kadar bir durum yok. Şimdilik tabii bunları hala izliyoruz ama en azından her geçen gün elimizde daha doğru yorum yapabileceğimiz veriler oluşuyor. Şimdi tabii bugünün dünden ayıran başka bir özelliği de tahvil faizlerinde yaşandı. Bugün mesela gösterge tahvilde, yani 2 yıllık olan tahvilde 3 puana yakın bir düşüş oldu. %43'ten faiz %43'e düştü. Şimdi bu gelişmeler yaşanmadan önce tahvil faizi %37'deydi.
Dün en yüksek %45.82'yi gördü. Yani neredeyse 8 puan, 9 puan hatta bir şey yükseliş oldu dün. %45.82'den sonra bugün %43'e ilk defa düştüğünü bir aldık. Yani orada da biraz ateşin hararetinde bir düşüş oluyor diye bir yorum yapmamız mümkün olabilir orada. 10 yıllıklarda dün %33.28'de, bugün %31.3'e düştü. Burada da bir aşağı yukarı bir 2 puanlık bir düşüş var ama bunun öncesinde geçen hafta %28'di. 10 yıllık tahvil faizleri. Yani düne göre algılarda ve risk algısında biraz daha bir iyileşme var, düzelme var. Ama geçen haftaya göre tahvil faizleri halen daha yukarıda. Mesela gösterge 2 yıllık tahvil faiz 6 puan kadar yukarıda. Bununla beraber CDS, yani Türkiye'nin risk algısını ölçen CDS bugün 297 seviyesinde ama dün 330'lara doğru gitti. Yani neredeyse 330 oldu. Bugün 330'dan 297'ye hani bir 33 puanlık bir düşüş olduğunu gördük. Fakat bu olayların öncesinde CDS'imiz 257 idi. Yani hatta daha da aşağıya iner mi diye de düşünüyorduk. 257'den şu anda yine 297'de. Düne göre iyiyiz ama geçen haftaya göre hala olumsuzuz. Endeks de aynen öyle. Yani düne göre iyi ama geçen haftaya göre biraz daha olumsuz. Şimdi bazı sistemik riskler de var, oluştu tabii bugünlerde. İşte VİOP'ta çok çok ciddi teminat açıkları, kredi ile açılan pozisyonlarda resen satışlar. Bunlar da bu satışların çok daha ciddi ve hızlı olmasına da sebep olmuştu. Orada mesela teminat açıkları 2 milyar liralara kadar ulaşmıştı. Bugün bakıyoruz VİOP'taki teminat açıkları 200 milyon liraya falan düşmüş halde. Yani en azından hani piyasanın kendisi içerisinde oluşan o risklere sebep olan o faktörlerin de gittiğini izledik. Bunları şunun için anlatıyorum. Yani bunlar en azından son günlerdeki bu çalkantının bir miktar daha yavaşlamasına ve normalleşmeye doğru gitmek için önemli gelişmeler, gösterge gelişmeler. Peki bundan sonrası için ne olacak? Yani genel bir yorum yapmamız icap ederse kısa vadede teknik olarak endekste 10 binlerde, 10.100, 10.200'lerde hem işte 10.100'lerde 50 günlük ortalama, 22 günlük ortalamalar var. Oralar önemli bir engel. Hem de biliyorsunuz 10.200, 10.100'ler hani yükselirken aşmakta zorlandığımız bir yerdi. Çok önemli bir dirençti. O şimdi önümüzde bir Yine bir önemli bir engel olabilir. Yani bu tepki 10 binler, 10 binlerin sınırına kadar gelip veya 10.100'lere doğru devam edebilir ama orada dikkat etmekte de yarar var. Yani orayı hemen aşabilecek miyiz? Aşıp tekrar yukarı doğru güçlenebilecek miyiz? Bu konuda bir yorum yapamıyoruz. Ben de zannetmiyorum açıkçası. Hani ama yine böyle alınan önlemlerle bir yükseliş olur, alışlar olur, aşar gider, bilemiyoruz. Faizler eğer çok sürpriz bir şekilde inerse aşağıya, yani endeksin de önünü de biraz daha açabilir elbette ama şimdilik 10 binler önemli bir engel bizim için. Bir diğer önemli bir şey daha kısa vadeli, şunu da söyleyeyim. Yarın çarşamba biliyorsunuz, sonra bayram tatiline gireceğiz. Yani çarşamba günü satış yapan insanlar cuma günü nakde geçmiş olacaklar. Yani bayram süresince nakit faizler yükseldiği için faiz geliri elde etmek isteyenlerin satış yapması için son gün açıkçası. Bir de hani bayram öncesinde bayram riskini de almak istemeyenler de olabilirler. Bunların da bir satış günleri de olabilir. O yüzden buna da dikkat edilmesini de ben tavsiye ediyorum. Şimdi bazı olaylar oldu elbette ki ve bir sıkılaşma oldu. Faiz yükseldi bir kere. Tamam, az önce bahsettiğim piyasa riskleri yumuşatıldı ama bu yaşananların ekonomide yaratacağı bazı olaylar var. Mesela bugün Mehmet Şimşek açıkça şunu diyor. Ekonomideki büyüme hızı yavaşlayacaktır diyor kısa vadede diyor. Evet, olabilir. Bunun tabii ekonomiye nasıl bir etkisinin olacağı, şirketlerin kendi faaliyetlerine nasıl bir etkisinin olacağını izleyeceğiz. Bir kere faiz yükseldi, mevduat yükseldi. Para piyasası fonları geçen hafta daha hani para piyasası fonlarından yavaş yavaş çıkışlar başlıyor şeklinde bir yorum yaparken şu anda hani para piyasası fonları tekrar yükselen bir yıldız olabilir. Bu da tabii endeks için önemli bir engel olacak. Yani endeksin biliyorsunuz faizin ne kadar kaç aydır, 7 aydır endeksin önünü kestiğini biliyoruz. Bu bence şu anda endeks için önemli bir engel olacak. Çünkü sıkılaşan faizler, Merkez Bankası'nın fonlaması artık %42,5 değil %46'ya yükseldi. Bu tabii para piyasası fonlarının getirilerinde arttırıcı bir etmen olacak.
Borsa için olumsuz bir durum olacak. Bu şirketlerin finansman giderleri rotatif şekilde mesela kredi kullananlar varsa onlar için yine finansman giderlerinin artmasına size sebep olacak. Ben size şöyle de bir şey söyleyeyim. Yani benim ofisimin olduğu yerde de bir sürü şirket var. Yani her sektörden var. Hepsiyle de ara ara sohbet ediyoruz. Şu son birkaç gündür onlarla da görüşüyorum. Yani çoğunun söylediği şey şu. Geçen hafta çarşambadan itibaren işlerin bıçak gibi kesildiğini bana ifade ediyorlar. Doğrudur, olabilir. Yani birinci çeyreğin son 10 günü şirketler açısından çok iyi geçmemiş olabilir. Bu da tabii ki bilançolara da bir miktarda yansıyacaktır diye de tahmin ediyorum. Yani kısa vadede bunlar var ama uzun vadede nasıl tabii arızalar çıkacak? Enflasyon üzerine bir puanlık bir fark, bir etki olabilir. Bunun hani bir kısmı Mart ayı enflasyonuna, bir kısmı Nisan ayı enflasyonuna girebilir. Faiz indirimi senaryosu bir süre daha ertelenebilir. Bunun gibi tabii ki riskler de şu anda oluşmuş vaziyette. Ama en önemlisi siyasi haber akışlarına ve yargıyla ilgili haber akışlarına hala çok büyük bir hassasiyet var. İşte dün bunu gün içinde yaşadık zaten. Ve bu konuda da belirsizlikler de tamamen de bitmiş değil. Yine önümüzdeki günlerde belki yeni haber akışları olabilir. Bu tabii önemli bir belirsizlik yaratıyor. O yüzden bunu da piyasa üzerinde de hani kritik yerlerde satış baskısı olarak da görmemiz de muhtemel olabilir diye düşünüyorum ben. Kısa vadede yorum bu. Uzun vadede bakın pazar günkü videoda da söyledim. Şimdi tekrar ediyorum. Uzun vadede yolumuzun çıkacağı yer şirketlerin ilan ettikleri net karlardır. Eğer şirketiniz iyi kar eden, iyi cirosunu yazan şirketlere para girişi olur. Ve bilançosu güçlü olan, iyi olan şirketler her zaman daha iyi toparlanırlar ve yükselirler. Burada bile var. Şimdi o konuya girmek istemiyorum. Yani videoyu da çok uzatmak istemiyorum ama uzun vadede değere yatırım yapan, şirketlerin karına yatırım yapanlar zaten bu dönemi sonrasında çok daha iyi bir getiriyle atlatacaklardır. Buna ben her zaman inanıyorum. Çünkü hisse senedi fiyatları bilançoların arkasından her zaman gitmiştir. Eğer iyi bilançosu beklenen, güçlü şirketleri bekleyenler, güçlü karlar beklenen hisselerde bence alışlar daha da güçlenerek devam edebilir diye tahmin ediyorum. Hisse bazlı olarak ayrışmalar olacak elbette ki. Ama en önemlisi kısa vadede bu haber akışları hem siyasi hem de yargı ile ilgili haber akışlarının piyasa üzerinde hala etkili olduğunu da Unutmamakta da yarar var. 10 binler, 10.100'ler şu an için yakın vadeli bir hedef. Oralarda ama eğer tabii olursa oralarda satışlar olabilir. Yarın da bayram öncesi için önemli bir gün olabilir diyeyim. Hoşça kalın. İyi günler.